Kocaman oldular. <laughs> Yaradana kurban olurum. Evsiz yurtsuz kuzularım benim. Gelin. Gelin. Gelin bakayım. Gel. Gelin. Evsiz yurtsuz kuzularım benim. Gel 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 getirdim gel. Siz hiç burayı dolu gördünüz mü? Ben görmedim. Hı, için. Kocaman oldunuz. Gel. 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 Mama. Mama. Gel. Gel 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 gel. Gel. Hı. Dur, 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 dur. Gel. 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 Hı. Hı. Gel. Kavga yok. Şşt. Hepsi yer, rahat olun arkadaşlar. Hepsi yer, doy- karnı doyurur. Heh. Al sen de burada ye. Gel.
Sıcak. Olsun, Allah'ın emri çok şükür. Kar kış tipi fırtına olmasın da buna da şükür. Hı. Şöyle kenara çekeyim bunu da gel. Gel bakayım. Gel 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 gel. Heh. Burada ye. Heh. Hı. Tamam. Rahat rahat yiyin. Rahat rahat karnınızı doyurun. Ee, bugün Perşembe. Doğan abi gitti. İş rast gelsin ya. Yani ee, <laughs> diyor ki buradan zevk alıyorum diyor Yasin diyor ya. Buradan. Ki bak düşünün. Bak Almanya'dan İzmir'e gel uçakla. İzmir'den de arabayla buraya gel. İzmir kaç saat biliyor musunuz? yedi yüz elli kilometre buraya. yedi yüz elli kilometre. Yani dile kolay gerçekten. Allah razı olsun. Yani böyle fedakar insanlar var. İstemez mi o gezip dolaşmak, eğlenmek? Ne işi var dağda taşta, çöpte? Ben diyor bundan zevk alıyorum diyor. <laughs> Burayı çok seviyor. <laughs> altı ay sonra izni varmış. <laughs> altı ay sonra görüşürüz diyor. İnşallah. İnşallah. Rabbim hep yolunu açık etsin abim. Allah'ım razı olsun. Hepinizden. Bu garipleri gözeten, kollayan, karnı doyuran herkesten Allah razı olsun. Hı. Dur kızım. Tamam, rahatını bozma. Bekleyeyim seni biraz. Sen de bozma rahatını. O öyle zevk alıyor.
Bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Beni sevmeyenler kimler biliyor musun? Bu, bu sokak hayvanlarına bakıyorum deyip de bakmayan şeyler. Para toplayan tayfalar. Zaten yüreği güzel insan iyi, çok, iyi kötü beni sever. <laughs>